Orman ne kadar heybetli ya.
Ya.
Bu ne? Lan yaradan sana şöyle bir armağan vermiş. Yemin ederim insandan adam olmaz. Hiç kıymetini bilmiyorsun. Kavak mı la bu ne bu? Ne kadar heybetli ya. Lan acaba böyle bir ağaç kaç senede bu hale geliyordur acaba? Ne yapıyorsun oğlum sen?
He? Mavişimle baş harflerimi yazıyordum abi ağaca.
Ben kime ne anlatıyorum acaba burada ya? Aa hale bak bir de meme yazmış. O ne lan?
Abi Mavişimle Mustafa'nın baş harflerini yazdım abi.
O zaman iki tane M yazsana. Adama bak M, M. Oğlum E yazmaz, okunur.
Allah Allah. Ben okuyorsam yazarım abi. Çünkü ben okur yazarımdır abi.
Vallahi ben sana artık bir bilgi aktarmaya üşeniyorum gerçekten. Ne halin varsa gör oğlum.
Sağ ol abi.
Ha.
Ha geldi.
Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan?
Kimsiniz?
He? Ne?
Nasıl buldunuz burayı?
Oğlum ben uslu bir çocuk oldum da şirinleri mi görüyorum? Ne lan bu?
Yok abi yok. Bu benim Mavişimin akrabaları.
Akrabaları mı? Oğlum ben maviş deyince göz rengi zannettim lan.
He akrabaları.
Bunlar komple mavi.
He? Geldi geldi.
Babacığım, onları ben çağırdım. Bak sana bahsettiğim Mustafa bu.
Mavişim benim. Babacığım el elini öpeyim babacığım.
Dur oğlum, dur.
Sana söylemiştim. Biz ayrı dünyaların insanıyız.
Bak ya.
Oğlum ayrı dünyaların insanında mecaz yok ha. Bayağı ayrı dünyaların insanı gibi yani bu. Sen oğlum bunlar bayağı havatar lan.
Evet, Havatar abi.
Sen biliyor muydun bunu?
Biliyordum abi.
Bizler Pandora gezegeninde yaşayan yerlileriz. Yani farklı ırklarız. Sizden ayrıyız. Çiçek, bir insanla birlikte olamazsın annem.
Aa annem, annem Allah'ını seversen yapma. Bak bizim senin kızınla çok iyi bir ten uyumumuz var.
Mustafa. Mustafa oğlum birincisi bu öyle ulu orta söylenecek bir laf değil. Tamam mı? İkincisi de senin bu kızla ten uyumun olamaz oğlum. Beni delirtme, bu kızın teni mavi.
Baba, yaşam ağacına meme yazmışlar.
Ay oğlum. Şimdi gel de bunu açıkla.
Çabuk gidin buradan. Yoksa kızgın ateşlerimize yem ederiz sizi.
Tamam aman hemen. Evet. Evet.
Baba yorma kendini gel.
O kadar agresyon, hemen öyle sıkıntı, hemen bir aramıza korku duvarları örmeye hiç gerek yok beyefendi. Çocuklar birbirlerini görmüşler, beğenmişler yani sonuç olarak. Sevgi evrenseldir. Ne diyorum acaba ben?
Bakın, biz kötü bir ırk değiliz. Bu bizim yaşam ağacımız. Bizi yaşama bağlayan ağaç bu.
Bak, eğer yaşam ağacı ölürse biz ölürüz. Ve o bizim gezegenimize bir saldırıya uğradı. Biz ise onu kurtarmak için buraya kadar getirdik. Şimdi şunu bil ki onun hayatta kalması gerek. Tamam mı?
Tamam. Benim hiçbir sakıncası yok.
Biz de burada kalmak istemezdik. Ama mecbur kaldık. Zaten yaşam ağacı da burada kalmak istemiyor. En küçük bir yaşam belirtisi yok buranın. Birkaç güne kalmaz gideriz.
Ya gitmeyin babacığım, nereye gidiyorsun? Yapmayın. Gözünüzü seveyim. Bu kuyruklu yıldızımla benim inanılmaz bir sevgim var. Ayırmayın bizi ya.
Evet babacığım, ben de gitmek istemiyorum.
Olmaz. Gideceğiz. Düşeceksin bu kızın peşinden yoksa...
Tamam, tamam sakin olun. Bak sakin olun. İnsanca konuşalım yani ya da neyse. Diyalog kuralım. Kimsenin kızınızın peşine düştüğü falan yok. Hatta dikkatli bakarsanız kızınız alenen bizim oğlana kuyruk sallıyor. Yani öyle değerlendirelim. Bizde öyle bir durum yok. Ne oluyor lan? Ne oluyor ya?
Bakın, yaşam ağacı canlandı.
Tövbe estağfurullah, selamun kavlen. Bir saniye arkadaşım.
Yaşam ağacına can verdin.
Yaşam ağacına can verdin de benim canım... Öf, çok korktum ya.
Abim nasıl korkar biliyor musun? Arkasından korna çalan köpek gibi tırsar benim abim. Bir arabanın arkasından korna çalıp sövüp arkasından 10 kişi çıkınca tırsan adam gibi tırsar benim abim benim.
Oğlum bak, aklı ve kalbi olmayan deniz anaları bile hatalarında ders çıkarıyor. Artık sen de öğren şu yüklemlerimi betimlemekten vazgeç oğlum. Tamam abi.
Baba bir şey diyor.
Aa, ne yapıyor lan bu?
Şu anda hayat ağacına bağlandı. Aktarım yapıyor.
Allah, adam USB gibi bağlandı lan o.
Mavişim senin baban kaç GB?
Tamam, tamam.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.